Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir dizisi 37. bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte yeni bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ecmel ve Demir'in sinsi planları ile Cihan ve ailesi çok büyük sıkıntıya girdiler. Hem Kaya'nın gözleri görmüyor hem de polis tarafından aranıyorlar. Bu da yetmezmiş gibi insanları kışkırtarak konağa baskın yaptırdılar. Yeni bölümde Cihan'ı yakalatmak için polis çağırdıklarını görüyoruz. Cihan ve yanındakiler kaçmayı başarıyor ama polis Boran'ı yatarken görüyor. Ecmel'in görmemesi için ALYA engel oluyor. Alya'nın Ecmel'e müsaade etmeyeceğini ve Ecmel'in Boran'ı göremeyeceğini düşünüyorum. Diğer yandan saklandıkları yere de baskın yapılıyor ve Kaya tek başına kaçmak zorunda kalıyor. Kaya tek başına bir kuyuya düşüyor. Cihan'ın yakalanmayacağını ve Kaya'yı arayıp bulacaklarını düşünüyorum. Kaya bulunana kadar biraz zor bir süreç geçirebilir. Diğer yandan konağa yapılan baskında Alya'ya gelen kurşunun önüne atılan Sadakat Hanım vurulmuştu. Alya'nın Boran'a böbreği vermesinden sonra Sadakat'ın da Alya'ya karşı tavrı değişmeye başladı. Onun için kendisini kurşunun önüne atacak kadar değer veriyor artık. Sadakat'ın durumunun çok ciddi olmadığını, kısa sürede toparlayacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.